Kafaya dikkat et de.
Dikkat etmeye çalışıyorum.
Heh, bak burası var ya, esirlerin banyo yaptığı yermiş. Şuna bak Allah'ım, her taraf şıpır şıpır lan. Oh be.
Esir çabuk çık oradan.
<laughs> Vallahi ne güzel lan. Vallahi çok güzelmiş. Şıpık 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 lan, burada banyo etmeye de biter mi lan bura? Şuna baksana geliyor. Aa, taşların rengine bak. Kırmızı kırmızı. Vallahi bak telefondan olacağız şimdi ha. Şuna bak lan. Çok güzel ama. Nasıldı? Bir tane şarkı vardı. Nasıldı o? Ben de yine şıp dedi damladı. <laughs> Çadırımın üstüne şıp dedi damla.
Şıp dedi damla. Tamam.
Güzel ama.
Burası erken kayıyor böyle.
Ha?
Şurası büyük erken kayıyor. Buradan öteki tarafa giden yol ne?
Anlamadım.
Burası herhalde tamam.
Ama vallahi bak taşlar falan çok güzel. Oğlum telefonum çok ıslanmaya başladı ya.
Çık o zaman.
Ha? Dur yüzümü yıkayacağım.